Evet, merhabalar. Ee, Instagram hesabım Kubra Örgü'deki çiçekli battaniyelerimin nasıl yapıldığı ile ilgili e, sorular gelmişti bana. Bununla ilgili anlatmaya çalışacağım kısa kısa videolar çekerek. E, şimdi bunun için e, Kartopu Baby One e, kullanıyorum. Veya e, Alize'nin Happy Baby ipi e, çok güzel. Onu da tavsiye ediyorum. İkisini de kullanıyorum. İkisi için de aynı tığ numarasıyla iki buçuk numarayla çalışıyorum. Bunu da belirtelim. E, şimdi e, bu orta göbekleri oluşturmak için sarı ipimi alarak hemen e, başlayalım diyorum. Şöyle hemen ipimi tığa doladım. Bunun için bir, iki tane sıkılaştırarak zincir atıyorum. bir, iki, üç, dört, beş tane de zincir çekerek e, dairemi oluşturacağım. Sihirli halka yapmıyorum. Ben onunla çalışmıyorum. Ben beş tane zincir çekerek en sondaki dibe e, batıyorum ve içinden geçirerek yuvarlak oluşturmuş oluyorum. E, aynı şekilde e, sihirli halka gibi de oluyor. E, herhangi bir potluk ya da bir e, biçimsizlik durmuyor. Bu şekilde daha da tok durduğunu düşünüyorum orta göbeğin. O yüzden zincir yapıyorum. Şimdi burada bir, iki tane zincir, başlangıç zincir çekerek e, ortadaki yuvarlağın içine batıyorum. Baş alıp çıkıyorum ve ikili trabzanlar oluşturuyorum. Bu şekilde. Evet. iki, iki, üç, dört. Bu arada da ipimi içinden yürüterek şurada gördüğünüz gibi temiz iş olsun diye. Evet. İpimi de içinden yürüterek devam ettiriyorum. Şimdi toplamda on iki tane dolgu olacak yuvarlağımızın içerisinde. E, dolgu yani ikili trabzan. Ben dolguyu annemden öyle öğrenmiştim, dolgu diye de. Ama ikili trabzan deniliyor şu anda. Dolgu dersem şaşırmayın. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane olmuş oluyor şu anda. yedi, pardon. Evet, yedi, sekiz, dokuz, on ve on bir. Şimdi on bir tane ikili trabzan e, yapıyoruz yuvarlağımızın içerisine. Şuradan bir sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on ve on bir tane. Şimdi neden on bir tane yaptım? Çünkü şurada tığımdaki e, ilmeğimi de ben başlangıçtaki ilmeğin içinden geçerek birleştireceğim için bu on ikinci deliğimi diyorum ben. Çünkü birazdan bu çiçekleri oluştururken onun başlarına battığımız için, trabzanların başındaki yerlere battığımız için on ikinci deliğimizi oluşturuyor. Şöyle tekrar da sayarak göstermek istiyorum.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir ve on iki. Ee, Instagram'daki bana gelen mesajlarda on üç tane, yani on iki tane trabzan çekildiği için on üç tane delik oluştuğu ile ilgili, e, söylemler olmuştu. Bu yüzden oluyordur. on bir tane trabzan yapıyoruz. Birleştirdiğimiz ilmekle birlikte benim on iki tane toplam deliğim oluyor. Zaten on iki tane olması gerekiyor. Saydığımız şekilde evet on iki tane oldu. Gördüğünüz gibi gayet de tok ve, e, şık oldu. Bu şekilde papatyamızın göbeğini oluşturmuş oluyoruz. Daha sonra, e, yapraklarına geçeceğiz.